Barbaros. Sana sorular soracağım, tamam mı?
Videoda mısın?
Kendim hakkında. Kendi hakkında sana sorular soracağım.
Tam videoda mısın?
Evet.
Tamam. Sor.
En sevdiğim renk.
Siyah.
Bildi. Evet. En sevdiğim burç.
Boğa.
Hayır.
Neydi?
En sevdiğim dedim, en sevdiğim.
Neydi?
Biliyorsun sen benim. <laughs> Söylüyorum, Başak.
Tamam. Başka soruda.
İlk en sevdiğim renk.
Pembe.
İlk.
Mor.
Hayır. İlk başta.
Pes.
Yeşil.
Ay, yeşil biliyordum da.
Ben yeşil seviyorum. Pembe en sevmediğim renkti. Bunu nasıl bilemiyorsun?
Sen var ya kangal şivası yapın.
İlk tanıştığım arkadaşım.
Deren.
Deren de önce biriyle daha tanışmıştım.
Neydi ismi ya? Aklıma gelse.
İpucu vereyim mi?
Tamam.
K ile başlıyor.
Ne? Pes. Bulamadım, hatırlamıyorum.
5 harfli, başı K ile başlıyor. Sonu N ile bitiyor.
Harf alayım.
Başı K ile başlıyor, sonu N ile bitiyor.
Pes ya, nereden bileyim?
Gülna. Kuzenim demeye çalışıyorum. Kuzen yazısı çıkıyor 5 harfle.
Sen var ya.
Ben Gülna'yla kaç yaşımdan beri arkadaşım?
Al. 5. Kaç?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
3.
Aynen öyle, yüzümde maske. Telif yer miyiz?
Evet. Yeriz. Söyleme şarkı. Ben kaç yaşımdayken resim yapmaya başladım?
4.
Az kalsın biliyordum.
5.
Evet. 5. En son saçımı ne zaman kestirdim?
Yılı mı söyleyeyim?
Yıl.
2017.
En son.
2017.
Bilemedin. 2021'de kestirdim en son saçımı.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Hayır, 2021'de kestirdim ben saçımı.
Ya şundan 10.000 tane kare iksir olsun.
En son 2021'de.
Şuna bir 5 seviye yapayım.
Ne yapıyorsun?
Gücü açılamadı. Clash of Clans oynuyorum.
En sevdiğim oyun, bunu çok kolay. Bunu
Çocuğa var. Minecraft.
Minecraft.
Ama money. Minecraft. Yani para craft.
En çok giydiğim elbise. Kıyafet yani.
Göbeği aç.
Giydim.
Nereden bileyim ben?
Barbaros görmüyor galiba.
Bu.
<laughs> Evet. Bunu çok fazla giyiyorum. En çok yapmayı sevdiğim şey.
Resim. Oyun oynamak.
Eski hesabımın adı neydi?
SKFC. Neydi?
Eski hesabımın. Değiştirdim hesabı.
Simay Kaçar. Ne?
Simay Barbaros. Vardı ya ikimizin.
Ha.
İtme lan bana. Ayak kaldırıyor bana. Kadın ayak kalkmaz, elde kalkmaz.
Kafa kalkar o zaman.
Hiçbir şey kalkmaz kadına.
Emin misin?
Kahküllerimi en son aha, ne zaman ki?
2021.
Hayır, onu demiyorum. Kahküllerimi ve
Senin kalkülün mü var be? Kel. Keltoş. <laughs>
sensin ki.
Keltoş. Babama koş.
Biz şu an evde değiliz.
Çünkü biz
Mukaddes teyzemlerdeyiz. Kahküllerimi ne zaman kestirdim? Hangi ay olduğunu ve ayın kaçı olduğunu söyleyeceksin. Hadi bakayım.
2000 2021 Aralık 31.
Yılı da söyleyeceksin. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Yıl 2021. Ay Şubat. Şubat ayı. 12'si. Şubat'ın 12'si.
Ben Aralık'ın 31 sanıyorum.
O zaman yeni yılda gidiyorduk. Mal. O zaman biz evde yoktuk. <laughs> Ben nasıl kestirebilirim acaba? En son Poyrazlara giderken kehküllerimi kesmiştim. O da çok kötü olmuştu. Şeye çıkamamıştım, dışarı çıkamamıştım. Şuraya kadar kesmiştim. Evde kendim makasla.
Bro.
Sonra şuraya kadar kesecektim aslında. Buraya kadar geliyordu kehküllerim. Şuraya kadar kestim. Ben sürekli böyle şuraya yapıştırdım hep. İnsan içine çıkamadım, ona korktum.
Sen koy telefonu kulağına, bir şey söyleyeceğim.
Hayır.
Niye?
Hayır, paylaşmam o videoyu, bana ne?
Niye ya?
Paylaşmayacağım. Clash of Clans oynuyor var biraz. Onun videosunu çekmemi istiyor. Allah Allah.
5 like gelirse çeker.
Hayır.
Niye ya? Clash of Laz.
20 like gelirse. 20.
Tamam, 20 like.
Hiç yapmayacağım.
20 like gelir mi sence? Bence gelir.
Arkadaşlar eğer 15 like gelirse asla Barbie'nin Clash of Clans videosunu çekmeyeceğim.
20 gelirse?
Yine çekmeyeceğim.
1 gelirse? Ya çek ama bir kere ya.
Ama yine çekmeyeceğim.
Pes çek.
Hayır. Senin oyunlarını çekmem ben. Tamam. Soruyorum.
Sor.
En sevmediğim oyun.
Ma. En sevmediğin futbol.
En sevmediğim. Evet.
Ama futbol benim en sevdiğim oyun.
Seni döverim.
Sen kimsin lan?
Sus. Aç aç bulduk seni gebertirim aslında, bunu kırarım seni. Evet arkadaşlar, bay bay.